İşte sürprizim Meyra'cığım.
Nedir o Nazlı anne? Nedir sürpriz?
Aa, görüyor musun? Evet, kınaya geldiler.
Ay, hoş geldiniz.
Gel. 15 sene oldu. İşte bu Meyra'cığım.
Nasıl buldunuz? Yakıştı mı Nazlı anne?
Çok güzel buldum, çok yakıştı. Şimdi sen kına gecene gelmiş bulunuyorsun. Buraya oturacaksın. Ben sana ne söylersem bunu yapacaksın.
Hadi bakalım.
Şimdi arada bir böyle <laughs> falan diye ağladığını görmek istiyorum. Ben de buraya oturuyorum. Şimdi hadi kızlar, hadi başlayın. Şarkıya başlayalım.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Açar mısın elini?
Açmam.
Aa.
Elini açar mısın? Aç.
Açmam görüm canım, açmam. Açamam.
<laughs>
Açmıyor elini. Elini bir türlü açmıyor.
Aa, niye açma bu ne biçim adet ya? Güzel gelin, tatlı gelin, şeker gelin. Sana ben çok iyi bakacağım, merak etme. <laughs> Gelin hanım.
Açayım mı çocuklar?
Gelin hanım bak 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 bak.
Kemal açayım mı?
Gelin hanım.
Açtım.
Evet. İşte bunun şey. Haydi kızlar. Haydi.
Kınamızı yakıyoruz. 15 sene sonra.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.